Scratch Rehberim'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve bugün Scratch Rehberimin ilk videosunda birlikteyiz. Bu videoda Scratch temel kodları öğreteceğim ve sonra da bir tane küçük bir oyun yapacağız. Bu basit bir oyun olacak. Öncelikle şu karakteri hemen siliyorum. Ve şu gördüğünüz şu şey arkadaşlar. Hemen şuradan ya da ilk sahneye geçelim. Sahne. Arka planlardan düzenle diyoruz ve içeri aktar diyoruz. Sonra arka planlar. Burada Scratch'in kendi arka planları var. Nature'daydı herhalde. Evet, burada hemen bir underwater var. Hemen gördüğünüz gibi. Hemen onu koyuyorum. Şimdi şunun adını bir Deniz yapalım hemen. Şimdi hemen buradan yeni karakter seçeceğim. Fantasy'de olacaktı herhalde. Pardon, burada değil. People. Heh, burada. Diver 1. Hemen seçiyorum. Şu gördüğünüz tuşa basarak karakterimi küçültüyorum. Karakterimi hemen küçültüyorum. Biraz daha küçülteceğim. Tamam, şimdi oldu. Hemen buna dalgıç 1 yazıyorum. Şimdi bunu koyarsam tabii ki de başına önce kontrolden şurada gördüğünüz üzere kontrol tıklandığında koyuyorum. Arkadaş ne yapsın? Ya da böyle olmasın. Kontrolden hemen yine V tuşuna, W tuşuna basıldığında hareket mouse işaretçisine doğru dönün. Şimdi gördüğünüz üzere böyle olacak ama şurada dönebilir seçiyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz ve bir dakika, olmadı. Yanlış oldu. Ha. Şöyle olacak.
Ve kaç adım gitsin? 5 olsun. Evet. Şu anda böyle. V tuşuna bastığımızda gördüğünüz üzere mouse işaretçisini takip ediyor arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Şimdi hemen buradan yeni bir karakter çizeceğim arkadaşlar. Finish diye bir karakter olacak. Kırmızı bir şey. Hemen şöyle çizelim. Hemen bunu arkadaşlar büyütme imlecinden hemen büyütüyorum. Tamam. Biraz daha büyütelim isterseniz. Şöyle hemen. Tamam. Şimdi bunu da hemen finish diye adını değiştiriyorum. Ve buna yazıyorum ki, ama önce bir buna yazalım. Kontrol. Önce bir tıklasın ki yeşil bayrağı. Sonra sürekli. Önce bunu sürekli yapacak. Eğer algılamaya hemen giriyoruz. Rengine yaklaşıyor mu? Hemen kırmızıyı seçiyoruz. Söyle. You win. Bir saniye söylesin. Hemen deneyelim. Tıklasın. Evet. You win diyor bir saniye boyunca. Sonra bunu başlangıç noktasına yollasın. Başlangıç noktasını şöyle yapacağım. Tamam. Böyle 3'e eksi 134 konumuna gitsin. You win dedikten sonra kontrolden tümünü durdur. Şimdi hemen bakalım olmuş mu? Tıklıyoruz yine. Başlatıyoruz. You win diyor. Ve her şeyi durduruyor. Gördüğünüz üzere durdu burada. Şimdi hemen buradan bir tane balık, köpek balığı seçelim. Fantasy'den buradan, pardon, Animals. Animals yok mu? Ha, Animals buradaymış. Hemen buradan köpek balığını buluyorum arkadaşlar. Şu güzele benziyor. Bundan hemen bir tane daha çoğaltıyorum. Hemen küçültme imlecini alıyorum. Ve bunu küçültüyorum arkadaşlar.
Şu kadar bir şey yeter herhalde. Tamam. Biraz daha büyüteceğim. Tamam. Şöyle olsunlar. Şimdi buna Shark 1 yazıyorum. Shark 1 yazamadım. Shark 1. Buna da Shark 2 yazıyorum arkadaşlar. Yine olmadı. Shark 2. Şimdi hemen Shark 1'e yazıyorum. Tıklandığında hareket. 10 adım gidin mesela. Ama bunu ne yapacak? Bunu sürekli yapacak. Ve bunu kenarda ise zıplatın diyerek, evet, gördüğünüz üzere böyle oluyor. Ama biraz hızlı. Şunu 7 yapalım. Bunu da çoğaltıp gördüğünüz üzere arkadaşlar çoğaltın, sağ tık yapıp Shark 2'ye atıyorum. Sonra sağa ve sola dönebilsin. Hemen bunu seçiyorum. Shark 2'ye de bunu seçiyorum. Ve tıklıyorum arkadaşlar. Bunların arasından geçmeye çalışacağız. Ve ulaşacağız. Kırmızı noktaya ulaşacağız. You win. Ama şöyle bir şey var. Bu köpek balıklarına çarptığında dalgıç arkadaş başlangıç konumuna geri dönsün. Yani 3-134 konumuna geri dönsün. Hemen buradan tıklandığında sürekli yapacak bir şey bu. Eğer bunu hemen köpek balığı yaklaşıyor mu? Yani Shark 1. Hemen operatörlere girip ve Shark 1 ve Shark 2. Shark 2. Bu arada mouse biraz hareket ediyor. Hemen buradan koyabilirsem ha. Shark 2 yaklaşıyor mu ise hemen şunu şuraya atalım. Başlangıç konumu yani 3-134 konumuna geri dönsün. Ve desin ki try again, tekrar deneyin desin. 0.5 saniye.
Önce onu desin, sonra gitsin. Tamam ve tıklandığında da bu arkadaş başlangıç konumuna geri gitsin. Tamam. Şimdi nereye geçiyoruz? Shark'a geçiyoruz arkadaşlar. Hemen tamam, Shark 1B demiştik zaten. Hemen şarkı mı yazıyorduk? Heh, dalgıçı yazıyorduk herhalde. Heh, dalgıçı yazıyoruz. Şimdi gerçi oyun bitti burada ama hemen ben bir böyle grafik şeyi eklemek istiyorum. Tıklandığında sürekli görünümden renk efektini 25 ile değiştirin. Ve bunları Shark 1'e ve Shark 2'ye atıyorum. Şimdi oyunumuz bitmiş bulunuyor arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Tamam. Hemen V tuşuna basarak hareket ettiriyoruz. Hemen buradan köpek balıklarının arasından geçmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Köpek balığına çarptığımda try again deyip beni başlangıç noktama geri döndürüyor. Ama şurada bir sorun oldu. Bu V değil. Bu V değil arkadaşlar. Bu veya olacak. Shark 1 veya Shark 2 yaklaşıyorum ise. Şimdi deneyelim. Hemen şimdi tıklıyoruz. Ve başlıyoruz. Try again. Şuna da diyelim. Try again. Evet. Şimdi aralarından geçmeye çalışacağım. Evet. Değdiğim için arkadaşlar. Hemen şunu geçmeye çalıştım ama bunlar çok hızlı aldı. Tamam, ben de geçtim. Evet. Geçtim arkadaşlar. Noktaya değip beni başlangıç noktama geri götürüyor ve her şeyi durduruyor. Evet. Scratch Rehberimin birinci bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde Red Point yani kırmızı nokta oyununu yaptık. Hepinizle bir dahaki oyunda görüşmek üzere.